Duanızı üçe ayırınız. Bir, nefsinize. İki, ailenize. Üç, ümmete ve ahirete. Bir, nefsinize. İki, ailenize. Üç, ümmete ve ahirete. Fakat bir dördüncüyü de ekleyiniz. Bu topraklarla ilgili Haçlıların ve Siyonistlerin ve Allah'ın cezası, onların uşaklarının bizim aklımıza, hayalimize gelmeyen oyunları var. Türkiye düşerse alemi İslam'ın çoğu düşecek diye bakıyorlar. Durdurduk diyorlar, durdurduk. Onlara dualarımızla daha durduramadınız, biz ölmedik diyeceksiniz. Durduramazsınız biiznillah. Onlar bu ülkeyi yıkmaya çalışıyorlar. Biz de imar etmeye çalışacağız inşallah. Bizim aklımızın elhamdülillah bir açıdan öyle iyi, şer tarafı olmadığı için, şer düşünmediğimiz için onların bizimle ilgili düşündüğü şerleri anlayamıyoruz. Anlasak da çok geç anlıyoruz. Şeytani akıl yok bizde. Bir açıdan iyi elhamdülillah. Ama onlardan gelecek hamleleri çözemiyoruz. Çözene kadar golü yedik zaten. Allah Allah diyoruz, bu nereden çıktı? Bu topraklarının insanını tuş ettirmeye çalışıyorlar. Biz yüz yıl sonra ilk defa kafa kaldırdık. İlk defa kendimize gelmeye başladık. İlk defa soluk almaya başladık. İlk defa yüz yıllık bağlarımızdan kurtulmaya çalışıyoruz. Haçlılar ve Siyonistler diyorlar ki bir dakika, biz buradayız. Bizden izin almadınız, müsaade almadınız ve biz sizin dirilmenizi istemiyoruz. Zaten yüz küsür yıldır ölmeniz için her türlü ilacı verdik, enjekte yaptık, içeriden dışarıdan düşmanlarla yok etmeye çalışıyoruz. Siz kalkmış ayağa kalkmaya çalışıyorsunuz. Yetmedi ümmeti de ayağa kaldırmaya çalışıyorsunuz. Otur oturduğun yere demeye çalışıyor Haçlılar ve Siyonistler. Biz onlara baş üstüne demeyeceğiz kardeşler. Dualarımızla onları yıkacağız inşallah. Heh. İftar saatinde ailenize dua edin, nefsinize edin. Ama ümmete dua edin. Bu topraklara dua edin. Deyin ki ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Heh, bunu çok yapın inşallah. Bu ülkeyle ilgili gavurların gerçekten çok ciddi oyunları var. O şımarık alçaklar diyorlar ki biz Türkiye'yi bu ülkeden çıkan insanlara yönettirecek değiliz. Bak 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 ne biçim laf. Biz de doğru cevap da vermiyoruz ona. Hep alttan alıyoruz. Delidir, ne yapsa yeridir diyoruz. Deli ama adam uğraşıyor, sana sıkıyor. Bir uyanırsak bir gün bir daha bizi uyutamayacaklar inşallah. Ama yüz elli yıldır uyku ilacı veriyorlar. Oramızı koparttılar, buramızı koparttılar. Bizi delik deşik ettiler. Sebep neydi biliyor musunuz? Bu ayın, Ramazan ayının en büyük önemi neydi? yüz seksen beş oraya geliyoruz şimdi inşallah. Kur'an bu ayda inmişti. Kardeşler, Kur'an öyle bir kitaptır ki Kur'an'ı aziz yaparsan, Kur'an'ı aziz yapanı Kur'an aziz yapar. Kur'an'ı haşa zelil yaparsan, indirirsen, Kur'an'ı indireni Kur'an daha beter indirir. Bizim hatamız bu. Bu kadar. Çok şey soruyorlar çok yerde. İşte Osmanlı niye yıkıldı, şu niye oldu? Ya hepsini geç. Hepsi sonuç. Bir şey olacaktı. Kur'an'ı aşağı indirdin, Allah seni aşağı indirdi. Bu kadar. Kur'an'ı yukarı kaldır, Allah seni yukarı kaldıracak. Bu kadar. Son otuz kırk yıldır bu topraklarda dışarıdan bakıldığında daha iyi gözüküyor. Ciddi bir iman ve İslam hamlesi var. Kur'an'a dönüş var elhamdülillah. Onun daha küçücük çalışmanın kocaman belki faydalarını görüyoruz. Bir bunun hakkını vererek çocuklarımız alim olsun, hafız olsun, müfessir olsun, muhaddis olsun, fukaha olsun, alleme olsun, bak neler olacak. Daha küçücük şeyle bunlar oldu. yirmi yirmi beş sene önce Allah'a sığınırız nefsimizden. Sohbetleri bazı kardeşler küçümsüyorlardı. Ya beş kişi, on kişi, on beş kişi ders yapıyoruz. Ne olacak ki? O zaman diyorduk ki bunları küçümsemeyin. Bunlar denize akan sular gibi, damlalar gibi birleşecek. İnşallah ileride güzel günler gelecek. Hadi canım oradan diyorlardı. Öyle deme. Öyle bir an oldu ki sohbetin olmadığı mahalle olmadı. Öyle bir an oldu ki sohbetin olmadığı apartman olmadı. Elhamdülillah. Ama bir ama var. Parayla tanıştık. Çoluk çocuğumuz oldu. Konfora düşkün olmaya başladık. Dünyaya düşkün olmaya başladık. Dünyada içimize akmaya başladı. Ahiretle ilgili kaygılarımızı azalttık. O zaman da Allah tık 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 indirmeye başladı. Allah'ın şakası yok. Allah'ta olmayan tek şey şakadır. Acziyet ve şaka. Şaka yok. Çok ciddi bir Allah. Ya bu kitabın hakkını vereceğiz, ayağa kaldıracağız, ya o bizi indirecek aşağıya. Bu kadar. Hadis de öyle söylüyor. Bu kitap toplumları ya aziz eder ya zelil eder. Cemaatler de öyledir arkadaşlar. Kur'an çalışması yapan, Kur'an'la ilgilenen, hakkını veren cemaatler, kişi de olsa Allah aziz eder. Kur'an'dan uzak olan, yalpalayan, sulandıran, Kur'an anlamını değiştiren, makasını değiştiren Allah zelil eder. En önemli Kur'an. En önemli Kur'an. Kur'an'dan daha değerlisi yok. Hiçbir ders Kur'an dersinden daha iyi olamaz. Hiçbir ders Kur'an dersini geçemez. Hangi dersi yaparsan yap, Kur'an'dan yola çıkacaksın, ayetlerden. Bu böyledir. Ha, öbür dersler haşa kötü demiyorum. Birincilik anlamında söylüyorum. Onu iyi anlayınız. Ötekiler de önemli. Hadis, siyer, kelam, fıkıh hepsi önemli. Baş tacı ama birincilik, birincilik Kur'an'dır. Bütün ilimlerin anası orası. Oradan yola çıkacak.